Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 14 ilmekten oluşuyor. 14 14 14 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1 2 3 ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen burada kenar ilmeğimle, pardon, ilk baştaki ilmeğimle ikinci ilmeğimi şu şekilde çıkartıyorum ve bunların yerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkadan arkaya, arkadaki ilmeğimi de önden öne alıyorum. Burada bir kenar ilmeğim ve 4 tane ilmeğim vardı. Hemen şu şekilde geri alıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte 4. Kenar ilmeğimden hariç 3 tane ilmeğimi ördüm. 4. ilmeğimle yerine değiştirmiş olduğum ilmeğimi ikisini birlikte düz örer şekilde soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Ve bir tane arttırma yaptım ve bir düz ördüm. Tekrar burada da öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de öne, yine aynı şekilde arkadan arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Önden öndeki ilmeğimi arkaya alıp bu şekilde düz örüyorum. Ben şöyle şu ipimi alayım. Şöyle daha rahat. Ve yine bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte burada da sağdan sola doğru kesim yaptım. Hemen tekrar anlatıyorum yine baştan. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 4. ilmeğimle 3 tane ilmeğimi ters ördüm ve bir ilmeğimi örmedim. Diğer iki ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi öne, öndeki ilmeğimi arkaya aldıktan sonra 5. ilmeğimle yer değiştirmiş olduğum ilmeğimi ikisini birlikte sağa kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar yine burada ilmeğimin yerini değiştirdim. Düz ördüm. Bir arttırma yaptım ve diğer ilmeğimle arkadaki ilmeğimi ikisini birlikte sola kesim yaptım. Ve arada kesimden sonra 1 2 3 4 5 6 7 8.
8, 9 ve 10 tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen yine burada bir ilmeğimi örmeden alıyorum ve burada öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de öne bu şekilde çevirme yaptım. Ve bu örmemiş olduğum ilmeğimi geri şişime takıyorum. Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Bir arttırdım ve bir düz ördüm. Tekrar yine burada öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Ve bu ilmeğimi düz örüyorum. Ortada iki tane düzüm yan yana gelmiş oluyor. Bir sağda ve bir solda arttırma yapıyorum. Tekrar bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte burada da sola doğru kesim yapıyorum. Ve kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde kenarda 4 tane kenar ilmeğimle birlikte 4 tane ilmeğim olmuş oluyor ve ters ördüm bunları. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeğimi ters örüyorum. Ve şu şekilde bakın. Şurada bir arttırma yapmıştım. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Diğer aradaki iki ilmeğimi, bu arttırmış olduğum ilmeğimi, yani örgümün arka yüzünde düz, ön yüzünde ters olacak şekilde. Şu anda burada düz ördüm ve iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar arttırmış olduğum ilmeğimi örgümün arka yüzünde düz örüyorum. Ve bir ters. Tekrar aradaki bu ilmeklerimi ön yüzde ters örmüştüm. Arka yüzde düz örüyorum. Bu şekilde. Şöyle daha belirgin göstereyim. Sıra sonuna kadar örgümüzün arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yalnız arttırma yapmış olduğum ilmeklerim, şu ilmeklerimi örgümün arka yüzünde düz, ön yüzünde ters olacak. Tekrar iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine bir düz, bir ters, kenar ilmeklerimi de örüp örgümün ön yüzüne geliyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bir ve iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Hemen şu şekilde düz ilmeğimin yönünü düzelterekten arkadaki ters ilmeğimle birlikte ikisini birlikte sola kesim yaptım. Soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir arttırdım.
Ve bir ters ördüm. Arada burada iki düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir ters ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte burada sola doğru kesim yaptım. Ve aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. Sıra sonuna kadar. Tekrar diğer sırama gelene kadar bir önceki ters ilmeğimi örmüyorum. Bakın bir düz ilmeğimden önceki ters ilmeğimi örmüyorum. Hemen bunu sağa doğru kesim yapacağım için bu şekilde ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. Soldan sağa doğru ikisini birlikte kesim yaptım. Bir arttırdım, bir ters ördüm ve arada iki düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir ters ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. Burada pardon, bu düz ilmeğimi örmüyorum. Burada da ikisini birlikte sola kesim yapıyorum. Tekrar iki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. 2 düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimden sonra düz ördüm. Bir ters ve burada arttırmış olduğum ilmeğimi düz örüyorum. Yanındaki ilmeğim de düz oluyor zaten örgünün arka yüzünde. Tekrar iki ters, iki düz, bir ters ve bu aradaki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Zaten kendini belirtiyor. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde arttırmış olduğumuz ilmeğimizi düz örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde ters olacak şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bir ilmeğimi ters ördüm. İkinci ters ilmeğimi, bir tane ters ilmeğim kaldı. Dörttü, bir kaldı. Tekrar şu şekilde yönünü düzelterekten ikisini birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir arttırdım ve arada burada iki tane ters ördüm. Kenardan kesim yapıp düz ilmeğimin içerisinden arttırdığım için tersleri içe almış oluyor. Tekrar arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ve iki ilmeğimi ters ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte burada da sola kesim yaptım. Sağdan sağ tarafta, soldan sağa doğru kesim yapıyorum. Sol tarafta da sağdan sola doğru yatıraraktan kesim yapıyorum. Tekrar 2, 3, 4, 5 ve 6 tane aradaki ters ilmeğimi ördüm. Hemen tekrar yönünü düzelttim. Sola kesim yaptım. Bir arttırdım. Aradaki iki ters ilmeğim, 2 düz, tekrar 2 ters, bir arttır, sağdan sola doğru kesim yap. Bir ters ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Hemen bu düz ilmeğimle bu ters ilmeğimi ikisini birlikte soldan sağa doğru ikisini birlikte ördüm. Tekrar bir arttırdım ve arada 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar 2 düz ilmeğim. Tekrar arada 1 2 3 ters ilmeğim, bir arttır. Burada da sağdan sola doğru kesim yap. Tekrar arada ilmeklerimi ördüm. Tekrar soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir arttır ve aradaki ters ilmeklerimi ördüm. 1 2 3 ve son dördüncü arttırmamı yaptım. Tekrar 2 tane ilmeğimi düz ör. 1 2 3 ters, bir arttır. Tekrar sağdan sola doğru 2 ilmeğimi birlikte kesim yaptım ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu anda birinci modelimin kurulumu bitmiş oldu. İlk baştaki gibi ikinci modelimin kurulumunu da başlangıcında göstereyim tekrar. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1 2 3 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen burada dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerini değiştiriyorum bu şekilde. Bu iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yapıyorum. Bir arttırıyorum, bir düz örüyorum. Dıştan içe almış olduğum ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Hemen yine akabinde düz ilmeğimin arkasındaki ilmeğimi içe alıyorum. Bu şekilde yer değiştiriyorum. Hemen şöyle göstereyim ve düz örüyorum. Bir arttırıyorum ve düz ilmeğimle ters ilmeğimi ikisini birlikte burada da sola kesim yapıyorum. Yine aradaki ilmeklerimi ters örüyorum.
Diğer modelimin aradaki şu iki düzüme gelene kadar iki tane tersimi bırakacağım. Yani iki tersimi bırakıp tekrar modelimin kurulumunu yapacağım. İkinci modelimin ilk sırasındayım. Hemen şu şekilde iki tane tersime geldim. Bunu örmeden alıyorum ve bir düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerini çeviriyorum, değiştiriyorum. Şu şekilde bakın, çaprazlama değiştiriyorum. Ve bu düz ilmeğimle bu ters ilmeğimi ikisini birlikte sağ kesim yapıyorum. Bir arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Hemen yine buradaki düz ilmeğimle arkadaki ters ilmeğimi düz ilmeğimi önden arkaya, arkadaki ters ilmeğimi de arkadan öne alaraktan düz örüyorum. Ve bir arttırıyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim yapıyorum. Ve kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeği. İkinci modelimin ilk kurulumunu da birlikte tamamlamış olduk. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. İpim biraz koyu geldi herhalde. Şöyle. Bu sizinle birlikte yapmış olduğum modelim ve bu da daha önceden hazırlamış olduğum, şöyle göstereyim. Daha önceden hazırlamış olduğum modelim. Şöyle ekran fotosu almak isteyen arkadaşlarım şöyle ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.